Medeniyetler Korosu'ndan Deprem İllerinde Konser. Üç semavi din ve farklı mezhepten bireylerin bir araya gelmesiyle iki bin yedi yılında kurulan Antakya Medeniyetler Korosu, Hatay'da birlikte yaşama kültürünü tanıtmak amacıyla konserler düzenliyor. Ancak, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşanan depremler, koronun yedi üyesinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Bu acı kayıpları unutturmamak adına koro, Aralık ayından itibaren on bir ilde konser vermeye başlayacak.
Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya gideriz, ölürüz hasret gideriz. Göster şol didarına, pirlere niyaz ederiz, yalan dünya gideriz, ölürüz hasret gideriz.
Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana, Bizi celalin aşkına çektirme şol zari bana.
Pirlere niyaz ederiz.
Ötelerden bir ses geldi, efkar efkar vurdu dile, yağmur oldu döndü sele bana. Derdi varsa ağlar insan,
Derdin ne, Hatay derdin ne, Hatay derdin ne, Hatay derdin ne.
Derdi varsa ağlar insan,
derdin ne, Hatay.
Bazen soruyorlar dışarıda bize derdiniz ne diyorlar. Ne kadar büyük olabilir ki deprem diyorlar. O geceyi yaşamayana da anlatamıyorsunuz. Daha sonra burayı gelip görmeyene de anlatamıyorsunuz. Biz depremden sonra depremin sesi olmaya çalıştık. Sizlerin sesi olmaya çalıştık. Gittiğimiz yerlerde bunu göstermeye çalıştık. Umarım başarıyoruzdur.
İnsan insan derlerdi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor, söylerlerdi, ben can
Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Melik öldü vay vay. Keşke Melik ölmeyeydi. Keşke Melik ölmeyeydi. Kırılaydı elim kolum vay vay.
Sesimi duyan var mı?
Sesimizi duydunuz, bizi unutmadınız ve bugün bizimle birlikte oldunuz. Çok zaman geçti, çok çabuk unutulduk ama unutmayanlar da var. O yüzden bizler bunu unutturmamaya çalışıyoruz.